Yerden aldık. Hiçbir zaman değil. Şimdi bunları kızartacağım abi ekmekleri. Yağladık güzelce. Önce dışını güzelce yumuşatıyoruz. Sonra içini yağlıyoruz. Kızartıyoruz abi. Yıllardır aynı şekilde. Biber atıyoruz abi. Kekik çıkmadan. Orijinal ince çekim kaya tuzumuz var. Pudra gibidir. Kimisi ritim yaparak çalışır mesela. Bizde o yok. Böyle ekmeğin her yerini dolduracak şekilde yine aynı şekilde ızgaraya basıyoruz abi dışını.
Dolu dolu ve doyurucu değil mi?
Evet abi, her gelen aynı şekilde. Bu da çeyreğimiz. Onu da göz kararı böyle. Bu şekilde abi. Bunun göz kararı da böyle. Tüm ekmeğin ucundan biraz alıyoruz. 3'te 2'si kadar 3 çeyrek oluyor. O 350, yarım 300, tüm de 400 abi. Çeyrek de 200 oluyor.
Ahmet kardeşim, ellerinize emeğinize sağlık.
Abi afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, bol kazançlar.
Sağ olun abi, Allah razı olsun.
Sizden de.